Sevgili izleyiciler, beyin ve sinir uzmanı Profesör Doktor İlker Solmaz, halk arasında bel fıtığının yanlış algılanması ve bel fıtığı oluşma riskinin azaltılması için hastanın hekimlerin tavsiyelerine uyması konusunda bilgilendirdi. Uzmanlar bel fıtığı konusunda uyarılarda bulundu. Beyin ve sinir uzmanı Profesör Doktor İlker Solmaz, halk arasında bel fıtığının yanlış algılanması ve bel fıtığı oluşma riskinin azaltılması için hastanın hekimlerin tavsiyelerine uyması konusunda bilgilendirdi. Önemli açıklamalarda bulundu.
Bel fıtığı dediğimiz hastalık, halk arasında bel fıtığı diye bildiğimiz, bizim tıp dilinde lomber disk hernisi olarak bahsettiğimiz hastalık. Vücudumuz biliyorsunuz vertebra ve omurlar dediğimiz kemik yapıdan oluşuyor ve her omur arasında bu omurların birbirine sürtünmesini engelleyen, yastık görevi gören disk yapılarımız mevcut. Zamanla bu disk yaşla birlikte aşınmaya başlıyor ya da basınç arttığında, örneğin bir ağır kaldırma, ani bir hareket durumunda bu basıncın artmasına bağlı bu disk kapsülünün özelliğini kaybedip bir yerden zayıflaması, ki genelde arka tarafa doğrudur bu, yırtılması neticesinde bu disk içeriğinin dışarı doğru uzanıp sinir üzerinde yaptığı basın bize lomber disk hernisi ya da hepimizin bildiği adıyla bel fıtığı olarak adlandırıyoruz. Bu fıtık nasıl oluyor? Bu anlattığımız bu olayın mekanik kısmıydı. Sinire bastığı zaman tablo karşımıza çıkıyor. Bu sinir hangi kasları çalıştırıyorsa ayaktaki, bacaktaki, onlarla ilgili özellikle o bölgeye uyan ağrı, uyuşma, o kas grubunda gelişen güçsüzlük bize bel fıtığı tanısı koyduruyor. Ve tabii tanı konması bel fıtığı eşittir ameliyat diye bir kavram yok. Tedavinin değişik aşamaları mevcut. Burada önemli olan hastaların bel fıtığı olduğunda işi çok uzatmadan ya da bir bel ağrısı bacağıma vuran bir ağrı bu kendiliğinden geçer diyerek düşünmeden özellikle bir bilir, güvenli bir ve bildiği bir hekime müracaatı. Burada gerekli testlerin, muayenelerin yapıldıktan sonraki özellikle bizim için bel fıtığında altın yöntem hastanın muayenesidir. Muayene bizim için çok önemlidir ve tanı anlamında çok ciddi karar verdirir ve bunun üzerine yapılacak bir MR tetkikiyle de bir bel fıtığı %100 bir şekilde ortaya konulur. Koyduğumuz her fıtık tabii ki bir ameliyat sebebi değildir. Burada da yanlış bilgilerimiz var toplum olarak. Çok kulaktan dolma yanlışlarımız var. Ne gibi diyeceksiniz? Bizde herkes bel fıtığı lafını duyunca aman sakın ameliyat olma diyerek başlar. Yine tekrarlıyor derler.
Ameliyat oldum, şöyle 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 oldum derler. Bunların büyük bir kısmı tamamen konu dışı bilgiler. Cerrahi olması gereken hasta grubu zaten bellidir. Onun dışındaki hastaların birçoğu zaten klasik yöntemlerle başlanıp çok az bir kısmı cerrahiye gidecek şekilde devam ettirilir. Biz sorunuzdaki gibi bel fıtığında neye bakıyoruz? Evet, bel fıtığı testi koyduk. Eğer hastada bir kuvvet kaybı yoksa, ayağında kuvvetsizlik, düşük ayak dediğimiz tablo yoksa, ilerleyici bir kuvvetsizliğe gidiş yoksa, acil gelişen bir his kaybı, idrar, büyük tuvalet kaçırma gibi tablolar yoksa, biz zaten öncelikli olarak hastalara istirahat, basit ağrı kesiciler, kas gevşetici ilaçlarla kısa takipler öneriyoruz. Bunların büyük bir kısmı 4-6 hafta içerisinde zaten belirgin bir düzelme yönünde karşımıza çıkıyorlar.